Herkese merhaba. Burun estetiği ameliyatı olmayı düşünüyorsunuz. Peki estetik bir görünüm dışında hangi sorunlara bu ameliyatla çözüm bulabiliriz? Estetik bir görünüm dışındaki en önemli burun estetiği sonrası çözüm ürettiğimiz durum nefes sorununuz. Kişilerin aynı zamanda görüntü dışındaki sıkıntılarından bir tanesi de nefes almalarının düzelmesini istemekteler. Bu ameliyatta nefes zorluğuna neden olan içerideki bu et büyümeleri dediğimiz konka hipertrofisi veya septum deviyasyonu gibi sorunlarınıza da müdahale ediyoruz ve bu sorunların düzeltilmesini sağlıyoruz. Nefes sorununuz düzeldiği zaman daha iyi bir uyku kaliteniz oluyor. Sabahları daha dinç kalkıyorsunuz. Gün içindeki efor kapasiteniz artabiliyor ve kendinizi daha sağlıklı, daha dinç hissediyorsunuz. Burun estetiği ameliyatı olmayı düşünen bazı hastalarımız da özellikle etraflarından psikolojik olarak bir baskı görebilmekteler. Buna biraz akran zorbalığı da diyebiliriz. Bazen hastalarımız okula gitmek istemiyor olabiliyorlar ve daha iyi bir görünüme kavuştuklarında özgüveni de artmakta oluyor ve toplum içine daha rahat karışabilmekteler. Bunun dışında geceleri nefes sorunu yaşadığınız için ağzınız açık olarak uyuyabiliyorsunuz ve bu da boğaz enfeksiyonlarına neden olabilmekte. Diş çürüklerine neden olabilmekte. Daha iyi bir nefes yoluyla bu gibi sorunların da önüne geçmiş olabilirsiniz. Yani bir, nefes sorununuz düzelebilir, iki, özgüven artışı elde edebiliriz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.